Hüsnücan. Hüsnü.
Efendim baba.
Kalk oğlum da mutfağa gel, iki dakika konuşalım. Üvey annenler gelecek, onları almaya gideceğim. Hadi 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 oğlum hadi. Acele et.
Tamam geliyorum. Geldim baba buyur.
Geç otur bakayım şöyle oğlum.
He yok tamam ben böyleyim baba.
Oğlum bak sen sapık adamın tekisin. Üvey ananları şimdi almaya gideceğim. Senden ricamdır.
Babaanne sapıkla mı gördün?
Oğlum bak benim lafımı kesme, beni delirtme bak. Akşamlara kadar asılan sen değil misin lan?
Baba. Baba ayıp oluyor ama.
Ne ayıp lan? Ayıp yatakta olur. Şu yatağın haline git de bir bak bakayım sen bir.
Baba ne var yatakta? Yatakta ne var?
Gel lan buraya gel gel. Gel gel. Gel benden gel gel.
Of.
Gel gel içeri gir gel. Gel yat bakayım şu yatağa gel.
Ne yapacağım baba içeride?
Oğlum sen ne diyorsun? İt oğlu it.
Baba kendine it dedim biliyorsun değil mi?
Bismillah. Geç lan şuraya yat bakayım. Şuraya yat bakayım gel. Şimdi yatağın üstüne bir debelen.
Yattım baba.
Bir sek. Bir sek bakayım sek sek. Sek.
Çekeyim mi?
Duyuyor musun gıcırtı seslerini? Ha?
Evet baba. Geliyor baba.
Yatağın eli dili olsa seni mahkemeye verir, dava açar, seni hapse attırır lan tecavüzden.
Konu nereden nereye geldi baba ya?
Her neyse Hüsnücan, üvey annenin şimdi almaya gideceğim. Bak çocuğu da gelecek, saygısızlık istemiyorum. Kardeş kardeş geçinin. Aynı öz anana nasıl davrandıysan üvey anana da öyle davran. Tamam mı oğlum?
Baba. Kız mı erkek mi ya üvey kardeşim?
Çocuk anam atam olsun seni yuvaya atarım. Bak atarım.
Tamam baba ne kızıyor?
Allah hasbinallah oğlum sen ne yapacaksın oğlum, erkek mi kız mı?
Tamam baba. Ne zaman gelecek?
Yarın gelirim oğlum, şehir dışından getireceğim. Ortalığı da güzelce topla bak. Ortalığı topla.